Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, yumuşacık, kremalı, üzeri Hindistan cevizli pasta hazırlayacağım. İlk önce kabıma kekini hazırlayarak başlayacağım. 5 adet yumurtanın sarısını beyazından ayırdım. İlk önce beyazını hazırlayacağım. Mutlaka beyaz yumurta sarısını beyazından ayırırken dikkatli ayırın. Hiçbir şekilde beyaz kısmına sarısı bulaşmasın ve kullandığınız kabın içerisinde hiçbir şekilde su olmasın. Güzelce kullandığınız kabı kurulayın. İçerisine şeker ilave etmeden önce güzelce mikserle rengi beyazlaşıp katılaşana kadar mikserle çırpacağım. Yumurta beyazını kar gibi olana kadar bu şekilde çırptım. Ters çevirdiğiniz zaman bu şekilde dökülme olmuyorsa artık hazır olmuştur. Şimdi içerisine şekerini ilave edeceğim. Ben 1 su bardağı yarım şeker kullanacağım. İlk önce 1 su bardağı şekeri az az ilave edip mikserle çırpacağım. 1 su bardağı yarım şeker kullandım. Eğer isterseniz 1 su bardağı da şekerini az seviyorsanız 1 su bardağı da ilave edebilirsiniz. Şimdi ayırdığımız yumurta sarılarını tek tek ilave edip mikserle çırpacağım. Bu aşamasına mutlaka dikkat edin. Tek tek ilave edip mikserle çırpın. Yumurta sarılarını da tek tek ilave edip mikserle çırptım. Şimdi içerisine 1 çay bardağı süt, isterseniz 1 çay bardağı ılık su da ilave edebilirsiniz. Ben süt ilave ettim. Tekrardan biraz karışana kadar mikserle çırpacağım. Şimdi ise içerisine kuru malzemelerini ilave edeceğim. İlk önce 2 su bardağı un. Bunları eleyerek ilave edeceğim. Mutlaka ununu eleyerek ilave edin ve yumurtasını güzelce mikserle çırpın. 2 su bardağı unu eleyerek ilave ettim. Şimdi içerisine bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve bir çay bardağı da nişasta ilave edeceğim. Tekrardan bunları da eleyerek ilave edip mikserin en düşük hızında mikserle çırpacağım. Tüm kuru malzemelerini de eleyerek ilave ettim.
Mikserin en düşük hızında kuru malzemelerimiz karışana kadar miksere çırptım. Spatula yardımıyla da şöyle kenar kısımlarını da karıştıracağım. Kıvamı gördüğünüz gibi akışkan kıvamda. 2 su bardağı un, 1 çay bardağı nişasta, 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu kullandım. Ben borcama ilave edeceğim. İsterseniz kelepçeli kalıpta kullanabilirsiniz veya yuvarlak borcamda da hazırlayabilirsiniz. Eğer kelepçeli kalıp kullanacaksanız mutlaka altına yağlı kağıt serin. Ben alt kısmını tereyağla biraz yağladım. Şöyle her tarafına eşit yayılması için bu şekilde düzenleyeceğim. Ve daha sonra önceden ısıtılmış alt üst ayar 180 dereceli fırına koyacağım. İlk 20 dakika mutlaka fırının kapağını açmayın. Daha sonra kürdan yardımıyla orta kısmından kontrol edebilirsiniz. Şimdi ise kremasını hazırlayacağım. Ben krem şanti kullanacağım. İsterseniz muhallebi de hazırlayabilirsiniz. Karıştırma kabıma 2 su bardağı süt, 2 paket krem şanti. İsterseniz süt yerine su da ilave edebilirsiniz. Şimdi ise miksere güzelce kıvamı katılaşana kadar mikserle çırpacağım. Krem şantimiz de artık hazır. Şimdi üzerine streç ile kapatıp buzdolabına koyacağım. Pandispanyamız da artık hazır. Fırından çıkarttım. Çok güzel kabarmış. İyice soğuduktan sonra şimdi bekleteceğim. Üzerine daha sonra krem şantisini ve süsleme işlemine geçeceğim. Kekimiz de iyice soğuduktan sonra şimdi üzerini bir su bardağı sütle ıslatacağım. Daha sonra iyice ıslattıktan sonra üzerine krem şantisini ilave edeceğim. Bu aşamada tamamen tercih size kalmış. Yine söyleyeyim. İsterseniz bu şekilde sade olarak da veya isterseniz üzerine muhallebi de hazırlayabilirsiniz. Şimdi güzelce her tarafına kremasını süreceğim. Krem şantisini her tarafına yayacağım. Eğer isterseniz orta kısmından ikiye bölüp o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ben bugün bu şekilde tek kat olarak hazırlayacağım.
Krem şantiyi de güzelce üzerine her tarafına sürdüm. Şimdi üzerine bolca Hindistan cevizi. Üzerine Hindistan cevizini de ilave ettim. Şimdi 1 saat bekleteceğim dinlenmesi için. Daha sonra içinin nasıl olduğunu sizlerle de paylaşacağım. Bu şekilde 1 saat ben buzdolabında dinlendirdim kremasının daha da güzel olması için. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel olmuş. Çok güzel kabarmış. Bu şekilde keki de tam istediğim gibi. Umarım sizler de dener beğenirsiniz ve bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.